Açlığın faydası. Şimdi bir de açlıkta ben nasıl zayıflayabilirim? Şimdi zayıflamak için çoğunuz spor yaparsınız. Çoğunuz diyetisyene gelip gider, programlar uygularsınız. Bazı hastalarımız kilosu fazla olanlar, aşırı obez olanlar da tüp mide ameliyatı olur.
Evet.
Şimdi bu yöntemlerin tamamı mideye yönelik. Aslında yeme içme olayı mideye yönelik bir olay değildir, psikolojiktir.
Beyinle alakalı.
Tamam mı? Psikolojiktir. Siz mideye yönelik ne kadar diyet yapsanız bıraktığınız zaman o verdiğiniz kilonun iki katını geri alırsınız. Ve şu anda 100 kişiye de sorsan 99'u öyledir. Tekrar aldım, daha fazla aldım der. Bunlar çözüm değil. Çözüm psikolojiktir. O nedenle en az 30 gün, yani 30 da az da en az 60 gün ya da 90 gün bir süre aç kaldığınız zaman tek bir besinle beyni açlığa alıştırırsınız. Vücudu açlığa alıştırırsınız. Bilinçaltındaki psikolojik açlığı yok edersiniz. Dolayısıyla vücut açlığı öğrenir, beyin açlığı öğrenir. Bu şekilde de hem vücut hem beyin açlığı öğrendiği için kişi az yemeyi öğrenir. Vücudun ihtiyacı kadar beslenmeyi öğrenmiş olur ve bu şekilde de kalıcı zayıflarsınız. O nedenle zayıflamak istiyorsanız beyin bilinçaltına ve beyine açlığı öğretmeniz lazım. Aksi takdirde ne kadar diyet yaparsanız yapın, ne kadar spor yaparsanız yapın, bıraktığınız an tekrar o kiloları alırsınız.
Zaten bunu bir yaşam tarzı haline getirmeniz lazım. Öbür türlü olmaz. Al ver, al ver. Yazık.